40 sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Kemal. Sıfırdan Asas serimizin 14. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bölüme daha güzel bir giriş yapayım. Twitch'te yayın açmaya başladım düzenli olarak artık. Twitch Prime abonelik şeyini açtım bir süredir. Onun için uğraşıyordum, böyle ara ara açıp takipçi kasıyordum. Biraz uğraştım. Artık Twitch'te yayınlar açıyorum arkadaşlar. Eğer Prime'ınız varsa bana oradan abone de olabilirsiniz. Her akşam saat 8-9 arası açıyorum. Böyle 1-2 saat falan takılıyorum yayınlarda. Şöyle üstümü göstereyim. Şöyle iki tane drop aldım. <laughs> Nereden aldım diyeceksiniz. Draki'den aldım arkadaşlar. İki tane Draki'ye yayında girdim. Öyle biraz takılmaca falan oldu. Şu bir tane VB, bir tane de kırdırmalık shell attı. Şimdi son Draki'm. Bu çarın son Draki'si. Ona gireceğim. Bir tane de bir de günlük quest'imi yaptım. Oradan gelen mitrilim var. Bu şekilde arkadaşlar. Yani çok bir şey videonun dışında çok fazla bir etkinlikte bulunmadım. Yani eğer çok merak eden varsa oradan aşağıda Twitch adresim var zaten videonun açıklama kısmında. Oradan izleyebilir ne yaptığımızı falan. Yani güzel, eğlenceli geçiyor. Beklerim mutlaka. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi saat 9 bu çarın son drakisine de gireceğim. Ondan sonra çarımız büyük ihtimalle 73 olacak. 73 olduktan sonra FT'ye ve JR'ye girip skill'lerini açtıracağım çarın. Artık 70-72 skill'lerini açıp öyle oynamaya başlasak iyi olacak bence. Şu üstümüzdekiler hala bir tane old DR vardı, o satıldı, başka bir şey satılmadı daha. Neyse, lafı daha fazla dolandırmayacağım. Şu Draki'yi Mraki'yi halledelim ve devam edelim.
Evet arkadaşlar, Draki'ye giremedim. Sıradan çıktım çünkü FT zamanı geldi. Çok fazla sıra vardı ve yetişemedim. Onun için FT ve JR'ye girdikten sonraya bırakıyorum Draki'yi şimdilik. Zaten diğer çarların Draki'lerine de gireceğiz. Şimdi FT'ye girmeyi deneyelim. Bir tane coin'imiz var. Onu 3'e tamamlayıp mavi kutumuzu alırız oradan. Yarın da girebilirsek. FT'den sonra JR, JR'den sonra da Farm ve Draki ile devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi FT bitmek üzere. Volkanik Rock kesilecek. Büyük ihtimal yeşil kutuyu alacağız. Oynadık yani. Atak falan verdik. Bakalım. İnşallah alırız. Aynen öyle. Yeşil kutumuzla coin'imizi aldık. 1.5 M cebimize koyduk. Şimdi JR'ye geçelim. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki Knight Online'da bir bug olmasın. <laughs> Görünmez JR'ye denk geldik. Bakalım inşallah kazanırız, ne diyelim ki. Arkadaşlar şimdi Deva'ya geldik ama şu an Karuslar da vuruyor aynı anda bizle. Yani şansa kim son vuruş yaparsa ona kalacak. Ben gene canı az kalınca bir göstereyim, beraber bir gerilim yaşayalım burada. İnşallah kazanırız diyelim, ne diyelim ki. Şöyle bir tane Black Gem, Blue Gem geldi üstüme. İki tane de Green veya Black atacak. Alırsak cebimize koyarız. Şöyle seri seri atağımı vermeye devam ediyorum. Deva kesildi arkadaşlar. Yalnız kaybettiğimize eminim. Niye derseniz ben daha hiç JR kazanmadım. Deva kesince bana achievement gelmesi lazımdı. Ve gelmedi. Şöyle gördüğünüz gibi evet kaybettik. Yani daha içindeyken emindim ben kaybettiğimize. Neyse şimdi şöyle koyalım bu droplarımızı kenara. Şöyle 1.5 1.5 BM de bu. 4 para kastık FT ve JR'den. Yeterli bizim için. Sonuçta levelimiz 72. Şimdi son Draki'me gireyim. Son Draki'den çıkınca büyük ihtimal 73 olacağım. 73'ten sonra da şurada iki tane MSM var. Birkaç tane achievement da var. Onlara girmeye başlayabiliriz artık. Evet arkadaşlar, şimdi Drakilerimizin üçü de bitti. Sadece bir tane VB alabildik Asas'tan. Bakalım şimdi diğer iki çara da gireceğim. Onlardan droplar nasıl olacak? Çarımız da bu arada şimdi 73 olacak herhalde, görevleri verince skill'lerini de açtırırız birlikte. Evet arkadaşlar, okçumuzun ilk Drakisinin ilk katından bir tane VB aldık. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi okçunun bütün drakilerini bitirdim. Maalesef gene bir tane VB'miz var. Şu bir tane MS'm var, ona da gireyim, bir drop olursa gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi son çarımız olan Priest'imizin drakilerine gireceğiz. Gene günlük draki rutinimizi bitirmiş olacağız. Daha 2 tane VB alabildik. İnşallah 2-3 tane daha alırsak şöyle güzel bir upgrade yaparız gene. Artı altıları koyarız bankamıza. Evet arkadaşlar, ikinci drakimizin ikinci katından bir tane VB'mizi aldık. Daha ilk VB'miz. Devam edelim. Priest'imizin drakilerini bitirdik. Gene 1 VB maalesef. Arkadaşlar oyun sanırım yemin etmiş yani her çar başına sana bir tane VB vereceğim sadece diye. Daha fazlasını gerçekten atmıyor. 9 draki girdik toplamda. 3 tane VB aldık. En azından yan çarların işlerini bitirmiş olduk. Şimdi 15 dakika sonra BDW var. Asasıma geçeceğim Ramiz dayıya. Bir pazarda şey arayacağım. Ne onun adı? Skill açtırma tozu. Bulabilirsek alalım. Skill'lerimizi açtıralım ucuzdan. Bulamazsak da BDW'den sonraya kalacak artık. Şimdi Ramiz dayıya geçip birazcık pazarı gezelim. Arkadaşlar şu anda pazardaki en ucuz toz bu ve tam bize de 12 tane lazımdı bu arkadaşlar. 12 tane var. Bunları çekiyorum. Şuradan gidelim birlikte skill'lerimizi açtıralım. Ya skill'ler şimdi biraz yarım yamalak oluyor. Bakalım nasıl dizeceğim onları şeye, skill bar'a bilmiyorum şimdilik. Gidelim. Bilmeyenler varsa arkadaşlar, Rogue Job'unun skill açtırması Aska'da, şu Secret Clearance'te. Şöyle önce 70 skill'imizi açalım. Sonrasında da 72'mizi açalım. Tamamdır, mis gibi oldu. Şimdi bunları ben bir ufak bir skill bar dizeyim birazcık. Sonra göstereyim. Şimdi arkadaşlar skill barı, skill'lerimiz şu anda eksik. 2 tane skill'imiz eksik. O yüzden birazcık değişik dizmek zorunda kaldım. Normalde ben şu 12 slotu şurada gördüğünüz atak olarak kullanıyorum ama bazı skill'ler iki kere koymak zorunda kaldım. 70'i mesela. Bunun da sebebi zaten skill'leri F1'den dönmeye başlayacağım. F1'den döndüğüm zaman burayı döndüm. Burayı döndüğüm zaman 70'in skill'i zaten cooldown'u sıfırlanacak. Sıfırlandıktan sonra körü vurup tekrardan 70'i vurabilirim. Zaten körü ben genelde ilk vuruyorum ama tekrardan F3'e döndüğüm zaman bunun sıfırlanması iyi oldu. Şimdi BDW'de yeni açılmış skill'lerimize gireriz. Hatta %99.46 şeyim Ne diyorsun lan? Niye attın sebebi? Sen daha iyi misin? Evet. <laughs> Böyle de garip insanlar var. Neyse arkadaşlar, BDW'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, BDW'den hemen önce de 73 level olduk. Sonunda yeni MS'lerimiz de açılmış oldu. Şimdi BDW'den sonra BDW'mizin kağıdını da alıp MS'lerimize de gireriz. Evet arkadaşlar, BDW'yi gene kaybettik sanırım. <laughs> Sanırım değil, kaybettik. Gene partimiz çok kötüydü. Priest'imiz falan rezaletti, alamadık. En azından X kağıdını alacağız. MS'lere girerken kullanacağız şimdi. BDW'den sonra Destan 1'e girip X kağıdını basıp MS'ye gireceğim. Achievement'ta da var bir tane MS'm. 3 tane MS'ye gireceğim. Bakalım inşallah güzel drop alırız. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane X-Clan bulduk. Şöyle ilk MS'mize girelim. Zaten bundan sonra yüksek MS'lere gireceğiz. Yani 73 MS'lere. Şöyle madenden gelen Gem of Experience'ım var. Bunu da basacağım. İki tanesi yeter 4 tane MS'ye. Klandan şu an XP artıyor. Birazdan %60'ı bulur. Zaman kaybetmek istemediğim için hemen girdim. Şöyle gemimizi de basalım. MS'ye başlayalım. XP'miz şu an %4.41. Bakalım 4'ün sonunda ne kadar olacak. Ve droplar nasıl olacak görelim. Evet arkadaşlar, ilk MS'miz bitmek üzere. Şöyle haydi bakalım bir drop gelir mi? Maalesef ilk MS'miz boş. Yüzde yaklaşık 3.5 X geliyor bir MS'den. Şimdilik iyi gibi. Ellerimize neredeyse tam yetiyor. Patlamaya yakın geliyor RPR'miz. Düşen çöpler de bunlar. Diğer MS'leri de aynı şekil sadece son boss olarak göstereceğim. Arkadaşlar bir önceki MS'de bir telefon geldi. Kayıt alamadım. Zaten drop atmadı. Bu üçüncü MS'miz. Üçüncü MS'miz de boş maalesef. Son MS'mize de girelim. Ondan sonra bakalım kalan zamanımızda ne yapabiliriz. Zaten videonun sonuna yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an son MS'mizin son boss'undayız. Bundan da drop alamazsak eğer birazcık kötü olacak. Hadi bismillah. Maalesef olmadı. Yaklaşık %15 kadar bir X kastık. Enough diyelim. Şimdi pazara geçelim birazcık. Şu üstümüzdeki itemleri çıkarmamız lazım. Pazarımızı kuralım. Ondan sonra da bölümümüzü bitirelim.
Arkadaşlar Destan 2'de pazarımızı kurduk. İtemlerin fiyatları bu şekilde. Merak edenler durdurup bakabilir videoyu. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Bu şekilde pazarımızı kuruyoruz. Eğer itemler satılırsa 24, 68'den paramız olacak. Pardon, 58'den paramız olacak. Skill'lerimizi açtırdık. Yaklaşık bir 10M kadar ona verdik. Güzel geçti. Şimdi diğer videoda FS alacağım. İki tane mitil parçam var. Bir tane daha alıp FS'mi alacağım. FS'mizi gene artı 6'ya deneyeceğiz. Eğer ki olursa artı 6'ya geçerse yanına da bir tane 7 şart almayı düşünüyorum. 40-45 M arası fiyatı. O şekilde AP'mizi yükseltip masrafımızı birazcık daha azaltmış oluruz. MS'lerde, Draki'lerde ve farmda. Ve CZ'de de yavaştan farm'a başlamak için güzel itemler olur elimizde. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer hala olmadıysanız kanala abone olmayı, beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.